Hiçbir zaman bir anne baba çocuğuna duadan geri durmayacak inşallah. Şu TV'ler, internetler, telefonlar çocuklarımızı mahvediyor. Anneler ilgilenmiyor çocukla. Zor geliyor, hemen telefonu eline yapıştırıyor. Bu olmaz, böyle çocuk yetişmez. Onun vebalini veremezsin ileride. Anne babalara sorduğumuzda kimileri hakkını helal etmeyeceğini dahi söylüyor. Hocam evlatlarımdan büyük olanı bana baktı, küçük olanı bakmadı. Onun Allah demeyeceğiz. Cennet annelerin ayaklarındadır diyen bir peygamber vardı. Baba cennetin orta kapısıdır diyen bir peygamber vardı. Anne babana öf bile deme diyen Rabbimiz vardı. Ya Rabbi, ben üzerime düşeni yaptım. Ben peygamberini tanıttım, seni tanıttım, Kur'an-ı Hakim'ini tanıttım. Elimden geleni yaptım. En azından bu olsun elimizde. Sabah namazına kaldıracağız. E hocam biraz daha fazla uyusun, olmaz. Evde ateş çıksa, yangın çıksa ilk kurtaracağın şey nedir senin? Hemen çocuğunu düşünür herkes. Hemen onu alır kucaklar, kurtarmaya çalışır. E hocam çocuk güçsüz düşüyor, bedeni, bünyesi işte kaldırmıyor, şu oluyor, bu oluyor. E peki bunu yapıyor da yarın bir gün o oruca devam etmediğinde çocuk ahirette bunun hesabını sen mi vereceksin? Allah'a itaat etmeyenin o zaman çocuklarının itaatsizliğinden nasıl şikayetçi olacak ki? Kardeşim sen biliyor musun Kur'an okumasını dediğimde bazı anne babalar hocam ben öğrenemedim bari o öğrensin. Olmaz. Öyle bir zaman gelecek ki kişi malını helalden mi haramdan mı geldiğine diyor aldırış etmez. Vallahi de billahi de. O zamanı yaşıyor muyuz? Hazreti Peygamber'in söylediği yaşıyoruz şu anda. Rabbimize isyana götürecek bütün işlerden, fiillerden, sözlerden önce anne babalar kendileri uzak duracak. Günahlardan uzak duracak. Kimlerin duası makbuldü? Anne babaların. Rabbim bütün gençlerimize, yavrularımıza, küçük çocuklarımıza olsun Kur'an ve sünnet rehberliğinde hayırlı bir ömür sürmelerini tüm İslam alemine ihsan eder. Çocuklarımızla alakalı konuşalım. Çok söylüyorum, çocuklarımızın eğitimi önemlidir. Kız çocuklarımızın, erkek çocuklarımızın. Toplumumuzda genel sıkıntı. Bakıyoruz çocuklarımız anne babalarını terk ediyor, kırıcı sözler söylüyorlar veya diğer şeyler. E ne oluyor? Daha sonra o toplumda ne bereket kalıyor ne yuvalarda huzur kalıyor. Peki anne babalara sorduğumuzda kimileri hakkını helal etmeyeceğini dahi söylüyor. E onlara soruyoruz. O çocuklarımızı, o yavrularımızı siz peygamberini öğrettiniz mi? İslam'ı öğrettiniz mi? Kur'an-ı Kerim'ini, Rabbini öğrettiniz mi? Eğer öğretmiş olsaydınız o şekilde olmazdı.
Hani diyorum ya, cennet annelerin ayaklarındadır diyen bir peygamber vardı. Baba cennetin orta kapısıdır diyen bir peygamber vardı. Anne babana öf bile deme diyen Rabbimiz vardı. Bunları öğretirsen küçükten. Dolayısıyla suçlu kimdir? Suçluyu kimse bulmayacağız. Suçu kendimizde arayacağız. Hocam ben bunları öğrettim ama yine bizim çocuk laf dinlemiyor, söz dinlemiyor, dediklerimi yapmıyor. Sen bunu yap da en azından Allahu Teala kıyamet gününde, o mizan hesap gününde sana bunu sorduğunda çocuklarınla alakalı en azından dersin ki Ya Rabbi ben üzerime düşeni yaptım. Ben peygamberini tanıttım, seni tanıttım, Kur'an-ı Hakim'ini tanıttım. Elimden geleni yaptım. En azından bu olsun elimizde. O çocuklar o zaman yakamıza yapışıp da ya anne baba, işte Abese suresinden biliyoruz ya, anne babanın, evladın, bütün akraba komşuların birbirinden kaçacağı gün. Gelip de yakana yapışıp da ya anne baba 20-25 yıl şu geçici 50-60 yıl ortalama bir dünya hayatında beni bir makam mevki sahibi etmek için yemedin yedirdin, içmedin içtirdin, her türlü imkan için kendin gece gündüz demeden çalıştın da ama benim sonsuz şu ebedi yurdum için gereken hazırlıkları yapmamı niye sağlamadın dediğinde o zaman nasıl cevap vereceğiz ki? Çocuklarımızı hani Hazreti Peygamber'in dediği gibi her yaşta öğrenmesi gereken belli ameller vardır. Bunları öğreteceğiz. 5 yaşına geldiğinde, 7 yaşına geldiğinde o namazı o çocuklara öğreteceğiz. Daha sonra o çocuklarımız 10-15 yaşlarına geldiğinde akıl balik üzerlerine farz olduğunda ne yapıyorlar? Zorlanıyorlar, gelemiyorlar, namazı kılamıyorlar. O yaşa gelmeden öğreteceğiz. Sabah namazına kaldıracağız. Hocam biraz daha fazla uyusun, olmaz. Evde ateş çıksa, yangın çıksa ilk kurtaracağın şey nedir senin? Hemen çocuğunu düşünür herkes. Hemen onu alır kucaklar, kurtarmaya çalışır. Öyle ya. O zaman ahireti yangın içine, ahiretteki o ateş içine o çocuğumuzu atmayacağız. Gerektiğinde fedakarlık göstereceğiz. Oruca alıştıracağız çocuklarımızı. Yaşı 10 yaşında olabilir, küçük olabilir. Tekne orucu var mesela. Yavaş yavaş alıştıralım. Onun üzerine farz olmadan ibadetleri öğretelim. Hocam çocuk güçsüz düşüyor, bedeni bünyesi işte kaldırmıyor, şu oluyor, bu oluyor. Peki bunu yapıyor da yarın bir gün o oruca devam etmediğinde çocuk ahirette bunun hesabını sen mi vereceksin? Buna nasıl razı olabilirsin? Oruç tutmayanın o hadisi şeriflerdeki değil mi cezalarını bir öğrensek. Gerçekten bir anne baba şu dünya hayatında bir iğnenin bile çocuğunun parmağına değil mi dokunmasını, ona zarar vermesini istemezken o zaman bizler ahirete inanıyoruz elhamdülillah. Başımıza gelecek olaylar Kur'an-ı Hakim'de belirtilmiş, Hazreti Peygamber bizleri uyarmış. O zaman yavrularımızı ona göre hazırlıyoruz inşallah. Tabii çocuklarımızı hazırlarken de inşallah ne yapıyoruz? Allah'a itaatte önce kendimiz kusur etmeyeceğiz. Allah'a itaat etmeyenin o zaman çocuklarının itaatsizliğinden nasıl şikayetçi olacak ki?
Kur'an-ı Kerim öğretiyoruz çocuklara. Bazı anne babalar bakıyorum, hocam çocuk benim ne güzel Kur'an okuyor, ne güzel işte inşallah ileride hafız olacak falan. İyi tamam ama kardeşim sen biliyor musun Kur'an okumasını dediğimde bazı anne babalar hocam ben öğrenemedim bari o öğrensin. Olmaz. Olmaz. Onunla övünmeye hakkın yok. Önce sen öğrenecektin. Allah'a itaatte sen kusur ediyorsun. O çocuktan onun beklemek olmuyor. Önce kendin yapacaksın. Allah'a itaatte kusur etmeyecek inşallah anne babalar. Yediklerine içtiklerine dikkat edecek. Çünkü haram lokma sözünüzün çocuklarınıza tesir etmesinin önüne geçer. En büyük de etkendir zaten. Bizlerin ibadetlerini yapamamamızın veya zor gelmesinin sebeplerinden birisi de zaten şu kazançlarımıza dikkat etmememiz belki de. Hani Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dinin 10'da 9'u diyordu. Hani helal kazançtı diyordu. İnşallah bu anlamda dikkat ediyoruz. Bir de ne diyordu? Öyle bir zaman gelecek ki kişi malını helalden mi haramdan mı geldiğine diyor aldırış etmez. Vallahi de billahi de. O zamanı yaşıyor muyuz? Hazreti Peygamber'in söylediği yaşıyoruz şu anda. O yüzden gelin bizlerin kazancı, hocam ben helal kazanıyorum, helal ettirmeye çalışıyorum, verilen işleri görevi yerine getirmeye çalışıyorum. Ama yine de sen şöyle bir kendini hesaba çek. Bu helal kazancın içinde acaba haram bulaşmış olabilir mi diye. Zira haramdan ne bereket olur, ne o bedenden yapılacak o zaman ibadetlerden, sözlerden veya diğer çocuklarımızın nasıl tesiri olsun inşallah. Buna dikkat ediyoruz. Rabbimize isyana götürecek bütün işlerden, fiillerden, sözlerden önce anne babalar kendileri uzak duracak. Günahlardan uzak duracak. Örnek olmayı ihmal etmeyecek. Hani İbn Haldun vardır ya, alimlerimizden mukaddimesinde diyor ki anne babalara, sizler diyor çocuklarınıza hiçbir şey öğretmeyin, gerek yok. Siz diyor yapın. Allah'a kulluk da diyor üzerinize düşeni yapın. Çünkü çocuklar sizi takip edecek. Gerçekten çok önemlidir. İnşallah onlara örnek olmayı unutmuyoruz. Çocuklarımızın bir de günümüzün şu TV'ler, internetler, telefonlar çocuklarımızı mahvediyor. Mahvediyor. 1 yaşında, 2 yaşında alıyor eline çocuk, alıyor telefonu hemen oradan videolar izlettiriliyor. Her ne içerinde ne olduğu bilinmeyen böyle neymiş? Anneler ilgilenmiyor çocukla. Zor geliyor hemen telefonu eline yapıştırıyor. Bu olmaz. Böyle çocuk yetişmez. Onun vebalini veremezsin ileride. Çocuğa o telefonu nasıl kullanacağını önce bir İslami terbiyeyi öğretirsin. Helalin haramın o internette de telefonda da geçerli olduğunu öğretirsin. O zaman al çocuğuna dilediğin telefonu al. O onlara bulaşmaz o saatten sonra. Ama sen daha 3 yaşında 5 yaşında çocukların şu anda bakıyoruz ne oyunlar oynuyor ne sitelere giriyorlar. Burada zikretmeyeyim şimdi.
Anne babalar buna dikkat edecek inşallah. Son olarak diyelim ki kimlerin duası makbuldü? Anne babaların. Onların üzerine her ne kadar ihtiyarlığımızda olsun, gençliğimizde olsun. Hocam evlatlarımdan büyük olanı bana baktı, küçük olanı bakmadı. Onun Allah demeyeceğiz. Allah ona da hidayet versin. Ona da eşit şekilde şöyle bir aralarındaki adaletle hükmetmeye devam edeceğiz. Böyle bir hakkımız yok. Bize iyi bakana biraz daha fazla ben yardım edeyim. Bu olmaz. Bu Allah Teala'nın adaletine ters. O da senin yavrun. O zaman ne yapacaksın? Aralarında adaletle hükmedeceksin ve duadan da hiçbir zaman bir anne baba çocuğuna duadan geri durmayacak inşallah. Makbul dua bu. Sen dua etmezsen çocuğuna onun nasıl olacak hayatı, nasıl yoluna düzenine girsin? İnşallah Rabbim bütün gençlerimize, yavrularımıza, küçük çocuklarımıza olsun Kur'an ve sünnet rehberliğinde hayırlı bir ömür sürmelerini tüm İslam alemine ihsan eder. Gecemiz mübarek olsun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.